Merhaba arkadaşlar, Minecraft ben Minecraft T R'den e, bugün eğitim videosu çekeceğim. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Ben ilk önceden açmıştım kendi mapımı. Arkadaşlar, Minecraft'ı indirip kuruyoruz. Sonra tek oyunculuğa geliyoruz. Ve yeni dünya yarattan kendimize bir dünya yaratıyoruz. Evet, dünyama giriyorum ben. Girdim. Hiçbir şey yapmamıştım. Ama açmıştım. Arkadaşlar, ilk işimiz odun kırmak. on on beş tane odun kıracağız arkadaşlar. on on beş tane odun. Arkadaşlar, e, bu bölüm sıkıcı geçebilir. Bunu belirteyim ilk önce. Ama değeceğine emin olabilirsiniz. Hemen ben. Arkadaşlar ben on dört tane topladım. Şimdi bunları E'ye basıyoruz ve envanterimizi açıyoruz. Odumuzu, odunumuzu geliyoruz ve şunlardan birisine koyuyoruz. Ve Shift'e basıyoruz. Buraya çıkan dönüştürülmüş oduna sağ tıklıyoruz. Ve karşımıza bu kadar bir wood çıkacak. dört tane iki üstte iki alta koymak, koymak üzere odunlarımızı koyuyoruz. Ortaya çalışma masamız çıkıyor. Çalışma masamızı şuraya koyuyoruz. Şu bölüme. Ondan sonra sağ tıklıyoruz. Bir yere sağ tıklıyoruz. Ve kazma falan yapmak için çubuk yapıyoruz. İki o tahtayı üst üste koyarsanız dört adet çubuk koyacaktır size. Evet. Ben kazmamı yaptım. Şimdi, e, bir de baltamı yapayım. Baltayı iki çubuk yine ve şu şekilde yapıyorsunuz ve buraya sol tıklayarak bunu alıyorsunuz.
Evet, tamam. Bir dakika, tamam arkadaşlar. Şimdi kırık taş bulmamız lazım. Yani taş bulacağız. Onu kıracağız ve ortaya kırık taş çıkacak.
Yiyeceğim mi? Yiyeceğim mi?
Evet. Bir dakika hemen. Kusura bakmayın, klavyem sorun çıkartıyor. Aha da. Evet. Ve ben kırık taş buldum. Ben taş buldum arkadaşlar. Bunları kırarsanız bunların sağını solunu da kırın. Kömür çıkabilir. Kömür meşale yapmaya yarar ve madene inerken çok, çok ihtiyacımız olan bir madendir. Tabii o ilk bölümler için öyle. Sonra her şey geliştiği için yavaş yavaş gelişiyoruz arkadaşlar işte. Evet. Tamam. Tabii ben şimdi yapmayacağım çünkü kazmam var. Ben direkt yapmak yerine kırmaya devam edeceğim. Belki kömür çıkar umuduyla. Evet arkadaşlar, bu kadar yeterli. Hemen şuradan bir şunu kırk iki yapayım ben. Tamam. Çalışma masasını tekrar koyuyoruz. Ve iki, iki tane tahtayı üst üste koyuyoruz. Bunu alıyoruz böyle sağ tıklayarak üst üste çubukları koyuyoruz ve ortaya taş kazmamız çıkıyor. Artık bu tahta kazmayla bir işimiz kalmadı bizim. O yüzden onu atıyorum. Ve artık madene inebiliriz. Bir dakika, hemen çıkalım şuradan. Evet. Ve maden arama, maden arayacağız. Allah Allah. Ne oluyor benim bu klavyeye?
Evet, tamam. Klavyeyi de kurtardık. Aha da tekrar gitti. Arkadaşlar su, su da space'ye basarak, yani Türkçesi boşluk olan boşluk tuşuna basarak düşmemeyi sağlayabilirsiniz. Tabii benim klavyem şimdi böyle yapınca abi bir daha yapmasın ya, rezil oluyoruz resmen. Neyse. Allah Allah. Vallahi yeter ya. Yeter abi. Neyse arkadaşlar, ben e, maden bulup geleceğim. Herkese iyi günler. Birazdan gel. Evet arkadaşlar, bir maden buldum. Gördüğünüz üzere. Aa, burada kömür de varmış. Neyse. Bu kömürleri kıralım arkadaşlar biz. Dediğim gibi kömürler bizim için çok önemli olacak. Maden bulmam biraz zaman aldı. İnşallah değer o zamana. <clears throat> Birazdan meşalemizi yapıp direktman madene dalacağız. Gece olmaya başladı ve bizim yatağımız yok. Çok acı. Arkadaşlar, e, yatak olmasını istiyorsanız kuzu kesme, koyun muydu? Evet, koyun. Koyun kesmeniz gerekiyor. Koyunun yününden faydalanacaksınız. Hemen ben böyle kendime bir yer yapayım. iki dakika şöyle. Burada kalacağım. Tabi o sürede siz sıkılmayın diye ben videoyu tekrardan durduracağım ve hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, geldim. Sabah oldu herhalde. Bir dakika. Bakalım. Vallahi da sabah olmuş. Evet. Şimdi şuradaki kömürlerimizi biz kıralım. <clears throat> Evet, tamam. Şuradaki kömürleri de kıralım. Sonra basıp gidelim hemen buradan. Daha içe girelim. Şunu... Arkadaşlar bir de şu e, adı neydi? Ağaçları falan kırarken basıp bırakmayın. Basıp bırakırsanız kırılmaz o ağaç. Evet, maden, maden küçük çıktı. Küçük çıktı çıkmasına ama iki tane de şey verdi bize ya. Bir dakika. Hemen ben şuralara da iyice bir bakalım. Buralarda bir şey var mı? Aha da kömür var. Of, kömür, kömür kazmaktan ciğerim soldu abi. Yakında evimizi de yaparız. Bir dakika, kaç dakika oldu bu? on dakika olmuş. on beş, beş dakika daha çekip bırakacağım. Abi kömürden bıktım. Kömür görmekten bıktım. O yüzden kömür kazmayacağım. Aman Allah'ım. Dikkat edin. Arkadaşlar bu arada lava asla düşeyim demeyin. Yanarak ölürsünüz maazallah. Ben bu oyuna ilk başladığımda öyle bir hata yaptım. Artı olarak maden çok derindeyseniz sakın ha sakın ha üstünüzü altınızı kazmayın. Lava altınızı kazarsanız ya lava düşersiniz. Yani bir ihtimal. Üstünüzü kazarsanız başınızı başınızdan aşağıya lavlar dökülür. Ve ölürsünüz. Şöyle de bir kıralım bakalım, bir şey vardır belki. Bir umutla böyle de kıralım bakayım. Evet, bir şey yok. Neyse arkadaşlar. Birazdan videoyu da bitireceğim. Güzel bir veda olsun. Tabi şimdilik. Evet arkadaşlar. Vedamı buradan yapacağım. Ve yağmurlu bir havada. Herkese iyi günler diyorum. Esen kalın arkadaşlar. Beni takip etmeyi sakın ha bırakmayın. Beni takip edin diyorum kısaca. İyi günler.